Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün yeni Battle Pass ile birlikte gelen hemen şuradaki ITP aracımız bizimle olacak. Aracımızda neler var? Aracımızda yakın hava desteği yapabileceğiniz hemen hemen her şey var. 37 mm hücum kemerimiz var burada. 60 deliyor. 20 mm toplarımız var. 27 deliyor. İkinci silahlarımızda yüzlük bombalarımız var. 8 tane RBS-82 roketlerimiz var. Yani bol bol size kes yapabileceğiniz, yakın hava desteği yapabileceğiniz silahları mevcut. Tırmanma oranımız iyi. Dönüş süremiz orta. Çok iyi değil ama kötü de değil. Enerjisini falan böyle kolay kolay kaybetmiyor. Gayet güzel tırmanıyor. Maksimum hızımız iyi. Yani uçak genel olarak iyi. Yanına da BT5 koydum. Hani bununla puan toplayıp ITP'ye geçebiliriz diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Stalingrad tek bölge. BT5'le oraya uçarız. Oraya uçarız ya. Çorummel var. T34, KV1E. İyi güzel. Bölgemize girişi yapmak üzereyiz ve yaptık. Hala kimse gelmedi. Şuradan şöyle gidelim. Aralara girip ortalığı karıştırmam gerek. Aha, burada biri var. Hadi oğlum, hadi oğlum. Eyvah. Oha, çok güzel. Bir de M24 aldık yani. Ön sağımda panzer var. Oo. Ay çok iyi lan. Buna da bir kritik verdim. Oha, bu da gitti. Başka var mı acaba? Hetzer mi? Merhaba. Şimdi bu minik arkadaşı yandan yakalarsak eğer. Galiba o da burada <laughs> bir panik anı yaşıyor şu an. Hadi bakayım. Çok iyi. Şuraya bir ulaşabilirsem ulaştım. Çok iyi. <laughs> Ya BT5 güçlü ya. Ya bu BT5 adam ya bu. Ön sağımda ses var. Orada başka biri ölmüş. Arkamda bayağı adam varmış bu arada.
Ön sağımdan bir giden var. Artık yani. Buraya kadar açılırsan Süleyman. Yapacak bir şey yok. Gördüğümü öldüreceğim gibime geliyor ya. Çok güvendim yani bu uçağa. Orada biri varmış. Base'lerinden bayağı bir adam çıkmıştı. Uçak mı var acaba? Yok, P36 kendisi düşmüş. Altımda giden... Oy! Affetmez bu ya. Ya bu çılgın bir şey ya bu. Çok güzel. Ya uçak iyi iyi. Uçak iyi. Başka uçak yok gibi görünüyor. Şurada bir adam var. Bizim adamları arkalamış. Hemen burnumun ucuyla gösteriyorum size şurada. Aynen. Panzer 4'müş. Bir buna bir dalalım bakayım.
Battal Gazi'nin torunu Vankü gibi gideceksin.
Bayağı bir şey.
Akuva!
A few moments later.
Oo, burada iki kişi var. Yapma be oğlum. Biraz daha şeye gitseymiş. Biraz daha yukarıya. Burası biraz kalabalık. Şuradan bir kritiğimizi aldık gene. Adamlar A'ya yok C'ye yardırıyorlar şu an. Lan önünde adam var. Şuradan şöyle desek. Yapma be oğlum gel. <laughs> Şu sağına soluna düşme olayı ilginç bir olay ya. Zırhsız bir şey bakınıyorum da. Galiba yok gibi. Aha. Bizim kalem. Ya şu... Puh. Bu B'deki yakışıklıyı galiba gördüm. Buradan hızlı hızlı gidiyor. Bir uçak geliyor bana da. Yani R3'e sadece yangın verebildim.
Yüksek ihtimal bunu aldık. Bu uçak bizde. Hop, çok iyi oğlum. Yani daha fazla uğraşamam onunla. Vaktim yok. Vaktim yok. Güzel. Öldü o. Bizim uçak biraz yaralandı. İncindi. Şurada bir R3 öldü. Tamam, bizim R3 o. Oo, sağda tehlikeli biri var. Yani bunların ölmesini zaten beklemiyorduk. Asla ölmüyor. Bu 8.8'likler asla ölmüyor. Böyle bir sıkıntımız var yani. Hemen şurada biri var. Çok güzel. Aynısını buna da yapacağım. Yoksa bunlar gövde hasarı vermezsek ölmüyor arkadaş. Sık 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 böyle yarım saat sıkıyorsun buna. Başka bir uçak gelmezse bize. Çok güzel, lezzetli. Ellizito. Hemen geliyorum. Ya Süleyman, bu roket işini yapıyorsun ha. Bu roket işini yapıyorsun Süleyman. Hemen bakınıyorum şimdi başka yerlere. Şuradan mı giden var? Tam burada biri var. Bu da gitti. Uçak çok iyi. C'de biri varmış, ölmüş. Bu gitti. Bir de aşağıdan bir yerden gelen vardı. Dun dun dur, öldüm. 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 Çok şey yapmaya gerek yok, öldüm galiba.
Biraz tehlikeli savaşlar içerisindeyim. Oo, beni galiba kurtardılar. Hayır, kurtaramamışlar. Ben de dönüyorum şimdi. Şurada evet, şu adam evet. Bırakmayın o adamı. Hop, bu da gitti. Hadi bakayım. Şurada gene bizim bir kalem var. BT7 bunu alır. Güzel, bu öldü. Çok uğraştırmadı. Çok uğraştırmadı. Bir flak gördüm orada. Buradan flak gördüm. Bak şurada. Kanadımın hemen sol tarafında görünüyor. Şurada galiba bir uçak savar var. Elf gözler hep bu anı bekler. Değilmiş. Güzel. Flak gitti. Burada bir adet... Oo, çok temiz araç. Çok temiz araç. Tam bizim dişimize göre. Tam bizim dişimize göre. Ölmedi. Yani diş dedik ama kurtarmadı. Ona tekrar dalmadan önce şu araca bir dalış yapacağım. Bu da ölmedi. Bu da ölmedi. Buna tekrar dalış yapacağım. Ona dalış yapmadan önce aslında bunu yapabilirim. Çünkü bu aracın tamiri bitmek üzeredir. Diğerinin tamiri bitene kadar bununla uğraşabilirim. <laughs> Ya arkadaş. Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ölsene çocuğum. Bak bu öldü. Bu efendi adam ya. Bu adam efendi yani. Akıllı. Of, tısmala varmış bizde. Şuradan şöyle çıkalım. Son 9 topum var. Artık bu adamın ölmesi gerekiyor.
Aha, başka bir Puma. Biraz hasarlandı. Son 6 top. Şu adamı artık öldürmek istiyorum. Hop, öldük galiba. Ölmedik. Sonunda. Yani bütün olayımız bu muymuş yani? Tamamen şansa mıymış? Arkadaşlar bugün BT5 ve ITP aracımız bizimleydi. Bence uçak gayet başarılı ve keyifli. 3.3 savaş seviyesine yakın hava desteği yapmak isteyenler için bence gayet ideal. Hava savaşları için de gayet iyi. Çünkü toplar gerçekten çok başarılı. Alınır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Twitch'ten yayınlara gelmeyi de unutmayın.